Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Yeniden karşınızdayım. Galiba oyunun sesi biraz fazla açık. Bir saniye. Alacağım. Şöyle yaparsak her şey daha iyi olacaktır. Ee, evet, en son kaldığımız yer In Deep Trouble'du.
Peace and prosperity.
Starship Troopers'ta. Şimdi hemen olalım.
After the bugs' defeat, Kwalasha has become an oasis of calm in a violent galaxy. Grateful colonists enjoy an idyllic life working in the mines, safe under the Federation's watchful eye. The mobile infantry stands vigilant, ready to respond to any threat, big or small. Even in peacetime, there's still work to do. Just today, a group of miners were trapped underground after a cave-in. Hang tight down there, boys. Help is on the way.
Pekala. Hemen war diyerek mücadeleye başlayalım. Şimdi.
Nothing like a mine to make you appreciate the desert. Some seismic disturbance was picked up yesterday. Then the line went dead. Third squad's gone in to have a look, and we've heard nothing since. Eh, it's probably just another rock fall messing with comms again.
Ya muhtemelen değil de bu manga çavuşunun sesi nedense Morrowind'de bir tane N P C'nin sesine <laughs> benziyor.
But let's do this by the book anyway.
Standing by.
Niye öyle oldu ya?
Yes, sir. Troopers, listen up. I'm on it.
Şöyle dikkatli gönderelim de
Yes, sir.
Stay on guard.
sonra patlıyoruz.
Now and then, there are stray bugs hiding down
Ben şu oyunun sesini biraz daha kısacağım.
here.
Benim sesimin önüne geçiyor. Ha, belki bunu tercih edebilirsiniz. O ayrı konu.
Standing by. Look sharp. I'm on it. Taking the shot. Affirmative.
Bu arkadaşı koruyacağız galiba.
I'm on it. Yes, sir.
Evet, Tactical Officer'ları kaybetmememiz lazım.
Hold it! There's a whole load of bugs in the room up ahead.
Bu Tiger'lar.
We're gonna have to think about how to handle this. Third squad is still alive. Pleasant surprise. We can take the bugs in a pincer movement.
Tell us what to do.
Yes, sir.
Peki. Bunların hepsi officer o zaman.
Affirmative.
Hiçbir officer'ı kaybetme diyor.
Nobody quits. Nobody quits. Roger that.
Understood. Nobody quits.
Şuradan çıkmaları da hiç iç açıcı değil.
Infantry standing by. Look alive.
With me!
Sir. Yes, sir. Infantry standing by.
Sırrın biri burada.
Situation. Troopers standing by. Affirmative.
Oh.
On the move. Let's go. Everybody fight. Affirmative. Infantry standing by. Sir.
Yes, sir. Roger that. Yes, sir. Roger that.
Burada da mı var grup? Squad. Acaba bunları buraya alıp
Engineers, follow me.
Where'd all these damn bugs come from? We gotta warn H Q.
Stash your tools and move out.
What's the situation? Affirmative. Troopers standing by. Listen up.
Engineers reporting.
Where do you need us? Understood.
bu güzel oldu.
Tell us what to do, sir.
Sir.
Tell us what to do.
Hemen burayı halledelim.
Taking the shuttle.
Güzel.
Roger that.
Burayı aktifleştireceğiz.
Get that thing fired up!
Acaba sıradan aynen yapabiliyorlar. Güzel.
Engineers reporting.
Roger that.
Şunu da alalım.
We secured the first drill, but we've got big problems. Turns out the whole sector is crawling with bug tunnels. The drill shafts must have broken into them, and all hell's broken loose. Now, if we get the drill heads running again, they can mince up a whole lot of bugs down there. Might buy some time for the people upstairs, because the shit is going to hit the fan when these bugs reach the surface. The drills are run from the mine control room. They're simple enough to operate. We've just got to get there.
Bir dakika. Bir şeyi halletmem lazım. Hızlıca. Evet. Bir yandan da anakart, anakart diyorum. <laughs> Grafik kartının işlemcisini hızlandıralım. Daha fazla soğutsun. Şimdi burası halloldu.
Ready for orders. Yes, sir.
Şuraya bir şöyle yönelelim.
What's the situation?
Burayı da hallettik.
Yes, sir.
Ready here.
Bu arkadaşlar yukarı çıkamıyor herhalde.
Yes, sir. This way.
Tell us what to do.
Troopers standing by.
Hemen şurayı güvene alalım.
Roger that. Understood.
Troopers, listen up.
Look sharp.
Acaba burada yol var mı? Yoktur.
Yes, sir.
Yoktur değil mi? Yok.
Affirmative. Yes, sir. Affirmative.
Burayı kırıp gelirseler.
Look sharp. Yes, sir. Taking the shot. Roger that.
Standing by.
What's the situation?
Hayda. Şuraya bak.
Sir.
Burayı aldık mı?
Look sharp, troopers.
O sırada buraya gelelim.
On the move.
Check every drill you can find. The more we secure, the more bug gumbo we can make when we turn them on.
With me. Open fire.
Oo, burayı yok etmişler.
Affirmative.
Kontrol odası değil.
Move out. On the move.
Kontrol edebilen kapı var burada.
Damn it. Control room door is locked.
Engineers, follow me.
Stand.
Burası kapalı. Nereden kapalı?
We've got to get to that terminal to hack the lock.
Buradan. Buraya nasıl gireceğiz?
Troopers, listen up.
Şuradan galiba. Kıramıyor muyuz ya?
Sir.
Kırmaya çalışsak burayı. Yok.
Look sharp, sir.
Kırılsa şaşarım. Onlar açabiliyor ama. Peki. Şurada bir birimleri yerleştirelim.
Listen up. Me.
Yes, sir. Where do you need us? Affirmative. Roger that. Affirmative. Sir, look sharp.
Tamam.
Standing by.
Hazırlıksız yakalanmayalım.
Understood.
Listen up.
Oh.
Nobody quit.
A unit has been promoted, sir.
Yes, sir. Infantry standing by.
Burada başka
Standing by.
Sharp troopers.
promote olan yok.
Roger that.
Müzikler de ilgi çekici.
Yes, sir.
Şurada bir şey yok. Hop.
Nobody quits. Affirmative. Nobody quits.
Oho, Tiger.
Quit.
Troopers, listen up.
Sir.
Yes, sir.
Tiger'lar çok tehlikeli.
Affirmative. Infantry.
Fire at will. Listen up. On the move. Yes, sir. Let's go. Everybody.
Yes, sir.
İyi ki burada Spitter yok ya. Böyle bir game design, level design özür dilerim. Hayal edemiyorum şu an.
This place is a goddamn maze.
Peki.
Roger that.
Burası ne böyle ya? Harbiden şey gibi. Labirent gibi.
Engineers reporting. Tell us what to do.
E bunlar öldü. Bu kadar birliğe karşı ama imkansız ki ya.
Engineers report.
Çok acımasız bir level design.
Roger that. Yes, sir.
Ha, kaybedeceksek birliği tamam, ona bir şey demiyorum ama kaybetmeyeceksek biraz zor yani. Yine Tiger geldi. Vurdu onu indiriyor ya.
Tell us what to do.
On the move.
Bitti ki birlik.
Troopers.
Destek de alamıyoruz. Mahvoldular.
Yes, sir.
İndiremiyorlar da ya zaten. Bu kadar şimdi o kadar azız ki burada. Çok zor yani. Ha, supply tunnel. Buraya girelim.
What's the situation? Understood.
Belki renew olabilirler. Bakalım. Olmadı. Neden olmadı? Supply tunnel. O zaman niye giriyoruz oraya ya? Dur o zaman şöyle yapalım. Siz çıkın. Siz girin.
Engineers, report your tools and move out.
Hiçbir şey yok.
Standing by.
Roger that.
Supply tunnel o zaman niye diyoruz? Supply, bunlar mesela renewlayabilirdi bu birimleri ama e, garip olurdu tabi.
Engineers, follow me. Roast 'em and toast 'em. Affirmative. Engineers, follow me.
Oh, buradaymış.
Standing by.
Tamam. Oh be. Tamam, şimdi level design'a <laughs> yaptığım iş geldi, geri alabilirim.
With me. Roger that.
Affirmative. Yes, sir.
İleriyi görmeden yorum yapmak yok.
Move out. Roger that. Move out.
Bunlar çok sinir bozucu bu arada.
Troopers, listen up.
Affirmative.
Dock Terminal. Burayı alacağız. Şöyle yapalım.
Yes, sir.
Standing by. On the move.
Şöyle durun siz de. Siz de şöyle durun.
Look alive.
Tell us what to do.
Squad moving out.
Engineers reporting. Roger that.
Bak şöyle şimdi bak şunu yapıyorum ya.
Control room doors
Bu tarafa bakıyorlar. Gittiğimde o tarafa bakıyor.
Smash your tools and move out.
Ama şöyle ben şu şekilde bazı tuttuğum yaptığımda yapmıyorlar.
Engineers, follow me.
Gittikleri yöne bakıyorlar sadece. Mesela geri dönmeleri lazım. Buradan dönmüyorlar.
Sir.
Garip. Peki. Kapının açılması lazım.
Roger that.
Açık mı? Açık.
This way.
Peki bir Marine, Marine diyorum.
Yes, sir.
Listen up.
Oh!
Roger that.
Open fire.
Standing by.
Birden çıktılar ortaya.
We ain't trying.
Lan kaç lan. Daha kaç ya. Kaçmadı.
down.
Geri zekalı.
Taking the shot.
Kaçamadı. Ya. Tüh. Yapacak bir şey yok. Biz elimizden geleni yaptık. Bir saniye. Şunu. Tamam. Oh be. Tamam, buradan devam ediyor.
Standing by. Yes, sir.
Güzel.
Let's go.
Şöyle yapalım şimdi. Şu birimleri şuraya.
Awaiting order. Roger that. Look alive. Come on.
Şu birimleri şuraya.
Orders?
Engineer'lar şuraya.
What's the situation? Roger that.
Sen buraya gel. Ölüyorsunuz hemen.
Sir.
Tamam. O bir sürprizdi.
Roger that.
Şöyle yapacağız.
Standing by. Come on.
Sniper team. Affirmative. What's the situation? Affirmative.
Look alive, troopers. Infantry, standing by. Troopers.
Nasıl hızlı gel... Nasıl bir şey bu ya? Bir şey var mı orada?
Infantry, standing by.
Yok.
Yes, sir.
Sensors are picking up new bug hive activity.
Look alive, troopers. Roger that.
Tamam. Bir bug hive activity eksikti.
Watch out! Bugs coming out of the supply tunnel.
Oradan geliyorlarmış.
We're gonna have to hold here until the security gate's unlocked. Warm up everything you've got.
Sir. Come on.
Umarım yolda bir şey görmeyiz.
Trooper standing by.
Buraya gelebiliyor muyuz?
Moving out.
Closed.
Bug attack inbound.
Aç burayı.
Infantry standing by.
Move out and scan for yes, sir.
Açık değil. Açıkmış şu an.
Sir, come on. Yes, sir.
As my old C O used to say, there's no such thing as bringing too many guns to a bug fight.
Tamam.
Commandeer those ammo caches and get some M G turrets up.
Mühendis.
We've got a unit under attack.
Sir, fire at will!
Bunları unuttuk ya.
Do it!
Our war
You've got the ammunition caches. I want those turrets positioned ASAP.
Hop.
Look alive, troopers. Squad, moving out.
Sir. Roger that.
What's the situation?
Kaç kaç. Senlik bir şey yok orada, kaç. Hayır. Hayır ya, ne çabuk ölüyor ya.
Promoted, sir.
Tactical officer.
Geri zekalı. O kadar şey ki yani böyle glass cannon derler ya, onun gibi bir şey. Cam gibi kırılıyorlar.
Look alive, troopers.
Yes, sir.
Squad ready for orders.
Siz de gelin.
Alert. Bug attack inbound.
Move out. Roger that. Move out. With me. Let's go. Everybody, listen up. Move out.
As my old C O used to say, there's no such thing as bringing too many guns to a bug fight. Commandeer those ammo caches and get some M G turrets up.
Sir.
On the move.
Our war support has increased, sir.
Yes, sir.
You've got the ammunition caches.
What do you need?
I want those turrets positioned ASAP.
Roger that.
Sir. Come on.
Troopers, listen up.
Roger that.
A unit has been promoted, sir.
What's the situation?
I always
Ne kadar hızlılar.
Affirmative. Sir. Affirmative.
Güzel. Burayı koruyabiliyoruz.
standing by.
Burayı aldık mı? Aldık.
Alert. Bug attack inbound.
Şurayı da close. Close. Burayı neden kapatamıyorum?
Sir. Roger that. Yes, sir. Nobody quits. Roger that. Nobody quits. Nobody quits. Understood. Nobody quits. Yes, sir. Nobody quits. Understood. Affirmative. Nobody quits.
Eyvah eyvah.
Understood.
Şöyle yapalım.
What's the situation?
<laughs> Officer buraya.
Sir. Yes, sir.
Listen up. Roger that.
Sir.
Siz şuraya bakın. Oo, varmış.
Squad ready for orders. Yes, sir.
Alert. Bug attack inbound. A unit has been promoted, sir.
Burayı temizlememiz gerekmiyor mu?
Troopers, listen up.
Understood.
Ha, bu tarafa dönmemiz gerekiyor. Okey.
Yeniden geliyorlar.
Look alive, troopers. Roger that. Troopers standing by.
Look alive. Affirmative. Squad moving out. Sir. Affirmative. Roger that. Roger that.
Buraya.
This way. What's
Officer da buraya.
Engineers? Affirmative.
Oo.
Standing by.
Alert. Bug attack inbound.
There's a security terminal. Get on it.
Tamam.
Infantry standing
Roger that.
Çıkamıyoruz. Ha, hackliyorlar. Okey. Bir dakika. Yoğun bir şekilde <laughs> gelmesinler bari.
Look alive, troopers. Open fire!
Done. The gates are open.
Sir?
Kaçın.
Come on, people.
Look alive, troopers.
Yes, sir. Move out.
Infantry standing.
Roger that. This ain't gonna be a picnic.
Bunu kapatamıyor muyuz?
What do you need?
Affirmative. Look sharp, troopers.
Keep low. I always come first. Yes, sir.
Sir?
Burayı da kapatabilsek ya.
Waiting orders.
Shit. That is an assload of bugs.
Oha.
We don't have the firepower to chew through that lot before they chew through us. We've got to get topside and let command know what's going on down here.
Look alive, troopers.
Ee, <laughs>
Sir.
Sir.
ne yapacağız? Şöyle bir şey yapsak.
Infantry standing by.
Yes?
Exit point'e götüreceğiz tactical'ları.
Let's go. Roger that.
Bu ne ya?
Kill him! Fire! Let's go. We ain't dying. We ain't.
Open fire! Affirmative.
Buradan.
Move out. Affirmative.
Ya keşke line-up olabilse oyundaki karakterler ya.
Fire at will.
Birimleri line-up halinde koyabilsek.
Yes, sir.
Yani mesela formasyondan bahsediyorum.
Move out.
R T S oyunlarında vardır ya. Hangi konuma götürürseniz götürün oraya göre şey yapar.
Let's go.
Ayak uydurur birlikler.
With me. Fire at will. Move out. Affirmative.
Eyvah geliyorlar.
Let's go. Everybody fights. Yes, sir. Fire at will.
Sir.
Ölmüyor, ölmüyor. <laughs> Ölmüyor. <laughs>
Infantry, standing.
Look sharp, troopers.
What do you need?
Always. Affirmative. Troopers, listen up.
I always Come on, you apes.
Sir.
Fight or die, soldier. Kill 'em! Kill 'em all! Ready for
Standing by. Listen up.
Awaiting orders. Sir. Yes, sir. Nobody quits. Understood. Nobody quits.
A unit has been promoted, sir.
Promote.
Look sharp, troopers.
Shotgun iyidir.
Affirmative. Yes, sir. Nobody quits. Nobody quits.
Look alive, troopers.
Roger that.
Tiger gelmese.
Fire! Fight or die, soldier.
Infantry, standing by. Look alive, troopers.
Affirmative. Now we're cooking with gas. Yes, sir.
Sir.
Hayır hayır.
Troopers, open fire. Yes.
Hayır ya.
Tactical officer is down.
Niye onlar geride kalıyor ki? Öne alsam bir tane, arkaya alsam bir dert. Ortada dursunlar bari. Officer dediğin önden gider arkadaş.
Roger that.
Bunları acaba alıp
We've got a unit under attack.
nasıl olur? Buraya yerleştirsek.
Look sharp, troopers.
Yes, sir. Let's go. Everybody fight! On the move. With me. On the move.
Yes, sir.
Sir.
Roger that.
Listen up.
Sir.
Take the shot.
What's the situation?
This ain't gonna be a picnic.
Sir?
Yes, sir. Nobody quits. Understood. Yes, sir. Affirmative. Sir. Sir. Roger that. Squad ready for orders. Nobody quits. Nobody quits.
Sir. Orders?
Understood. Nobody quits.
Ben buraya save edeyim de. Save. Create. Bir. Klasik.
We're here.
Nobody quits. Yes, sir.
Yes?
Nobody quits. Understood.
Look alive, troopers.
Bunlar ortada dursun. Şu Rifleman'ler arkaya geçsin.
Wait.
Sir?
Roger that. Yes, sir. If we ain't dying, we ain't trying.
Look alive, troopers. Awaiting orders. Troopers standing by.
Affirmative. Engage. Take the shot. Engage.
Infantry standing.
Shot. Engage.
Look sharp, troopers. We ain't dying, we ain't trying. Troopers standing by.
Affirmative. I'm doing my part. Yes, sir. I'm doing my part.
A unit has been
Geldikçe geliyorlar.
I'm doing my part.
promoted, sir.
Sniper team.
Sir?
Opening fire.
Sir. Sir.
Yes, sir. Nobody quits. Nobody quits.
Listen up. Fire at will! Sir? Awaiting orders. Sir. Yes, sir. Sir.
Engage.
Listen up. Fire at will! Yes, sir. Come on, you apes! Squad moving out.
Oh be.
Sir.
Nobody quits. Affirmative. Nobody quits. What's the situation?
Sir.
On the prowl. Yes, sir.
We crushed a hell of a lot of bugs, but there's lots more where they came from. Let's get topside.
Oh.
Bitti. Heh, <laughs> bitti. Evet, bu videoyu izleyip burada bitirelim.
Attacks are reported across Kwalasha, overwhelming local defenses. But hope is not lost. The tide of insects will meet their match at Fort Maru, the mobile infantry's formidable base of operations. From their new headquarters in high orbit to oversee the conflict, Military Command has expressed their full confidence in Maru's ability to withstand the coming siege. Don't doubt this redoubt. The bug stops here.
Propagandaya bak. Neyse. Ee, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bundan sonra buradan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.